Gerçekten benim babamsan oradan çıkarsın.
Beni bırakma!
O da üstüne düşeni yapsın.
Herkese merhabalar sevgili dostlar. Deha yeni bölüm çekimleri başladı ama sizlere güzel haberim var ve tabii ki setten bilgiler var. Altını çizerek söylüyorum. Deha en yüksek reyting bölümüne dün gece ulaştı. Çünkü dün gece bomba bir bölümdü. Dün geceki bölümü beğenenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Sevgili dostlar, ilk bilgiyi geçelim. İskender'e ne oldu çok merak ediyorsunuz. Bugün İskender'in hastane çekimleri varmış. Bu da şu demek, İskender ölmüyor. Bu bilgiyi de sizlere geçelim. Setten bilgiler, görüntüler gelince buradan sizlere video yapıp paylaşacağız. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hakim hapishaneden tabii ki çıkacak. Üstlenecek bir kişiyi bulacak. Ama asıl savaş şimdi başlıyor işte. Devran tamamen değişecek. Çünkü öyle bir hamle yaptı ki düşmanlarının parasını yok etti. Bu da hem düşmanların ortakları hem de diziye yeni girecek düşmanları kızdıracak. İşte savaş şimdi başlıyor. Çünkü Devran'ın iki abisi daha var, sevdikleri var. Yavaş yavaş da artık düşman tehlikeli yüzünü gösterip açıktan savaşı başlatıyor. Yeni bölümle ilgili setten görüntüler, bilgiler geldiğinde uzun analizler de bu kanalda olacak. Siz bölümü nasıl buldunuz? Bu arada kötü haber sizlere söyleyelim. Deha bir hafta izlenmeme cezası aldı RTÜK'ten. Bakalım hangi hafta olacak, onun da bilgilerini sizlere bir sonraki videolarda ve Spoiler Ahmet Instagram hesabımızdan vereceğiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, esenle kalın, sağlıklı.